Herkese merhaba, ben Emir. Yanımda Baran var. Bugün sizlerle mod tanıtımı çekiyoruz.
Ben Skype'tan konuşuyoruz ama biz.
Evet. Arkadaşlar, bu mod size yeni kılıç, yeni balta, işte zırhlar falan, ben hepsini anlatacağım bunları. Şimdi yapabilmek için önce Obsidian'la elmasa ihtiyacımız var. Elması bu şekilde ortaya koyuyoruz ve böyle yapıyoruz obsidyanları. Ve bu bize bir tane black diamond veriyor. İşte böyle yapıyoruz. Hepsini yapayım ben. Bir ayakkabısını göstereyim. İşte 4 tane yaptık. Ayakkabı yapabilecek şekilde. Elimizde 4 tane var. Normal zırh yapar gibi diziyoruz diamondları ve bize black bot veriyor. Bu bot bize Diamond'ın 2, bakın Diamond'ın koruması 430, bununki 456. Bot olarak arasında pek bir fark olmayarak gözükebilir ama da diğer zırhlarda daha çok fark var. Şuradan alayım bir stack ben. Bakın, karşılaştırma yapalım. Pantolonu böyle. Black Leggings. Diamond'la karşılaştırırsak Diamond 496 koruyor. Black Leggings 526 koruyor. Gözle görülebilecek kadar büyük bir fark. Sonra çok basit ve çok etkili bir mod. Bakın. Bu 526, bu 561.
O moduna
Baya baya fark var. İşte kasklarda da öyle farklar var. Kılıcı 10 vuruyor. Ben baktım 10 vuruyor. Diamond 7 vuruyor. Arasında inanılmaz bir fark var. Gördüğünüz gibi 7 ile 10, yani hiç küçümsenecek bir fark değil. Hatta nerede? Tabi 38 tane mod olunca insan bulamıyor. Bakın. Black Pickaxe, Shovel, House, Axe. Bunların yapımı normal Diamond'da ne yapıyorsanız o. Bakın 300, 3123 Diamond'ın iki katı farkla koruyor. Bu tanıtımımız yani kısa olacak, başka bir şey yok yani içinde. Bakın kılıcı göstereyim ben size.
Yalnız
Birkaç tane zombi alalım. Birkaç stack aldık. Sonra Black Sword. Bakın. Zombileri koyuyorum. Envanterimi dolduruyor. Kılıç kaç dolduruyor. Bakın böyle. Yani bayağı iyi. Biraz survival alayım. Diamond City. Ama biz survival aldık. Allah'ım. Of of. Kasıyor. Kasıyor. Allah. Ah. Gördüğünüz üzere tek attım. Tek arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi o adamın kılıcı neymiş lan böyle hızlı. Sen nereden buldun o kılıcı? Ben bulamıyorum bile uzaklarda. Oğlum adam kılıcı. Gördüğünüz gibi bayağı güçlü. Ay.
Helal olsun sana.
Oğlum sus lan. Bayağı güçlü kılıç işte. Bu videoda bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Baran bay bay de lan.
Bye bye.
Bay bay.